Evet sevgili dostlar, bu anlatacağımız rüyada balık görmenin ne olduğunu, yani rüyada balık görmek ne anlama gelir? Rüyada balık görmek neye yorumlanır? Ne demektir? Rüya tabirinin yorumuna başlamadan önce görmüş olduğunuz rüyanın size hayırlara vesile olsun dileğiyle rüyanızı sizin için yorumluyoruz. Rüyada balık görmek genel olarak, genel manada en güzeliyle hayırlarla, hayırla yorumlanmaktadır. Rüyada balık görmek en çok kısmetlerin habercisidir. Daha çok kısmetli bir haber geleceğine delalet eder. Yani en güzel haberlerin geleceğine haberciymiş. Size gelecek kısmetler arasında mal ve mülkler balık sembolüyle rüyanızda size görünür. Yani rüyanızda mal ve mülk balık olarak görünürmüş. Balık görülen rüyalar en hayırlı rüyalar arasında yer almaktadır. Cafer-i Sadık'a göre rüyada balık görmek tabirleri altı şekilde yapılmaktadır. Rüyada görülen balık mevki sahibi bir kimseyi, bakire bir kızı, gelecek ganimeti, hizmetçiyi, askeri ve ganimeti simgelemektedir. Danyal aleyhisselama göre balık eğer sıcak ise, sıcak bir yerde görülmüşse zorluk çekeceğinize, çok zorluklar göreceğinize.
Rüya tabirleri, rüya yorumları,
Eğer balık soğuk bir yerde görülmüşse iyi şeylerle karşılaşacağınıza işaret eder.
rüyalarınız, görmüş olduğunuz rüyaların
Görmüş olduğunuz
cevaplarınızın simgeleri burada.
her rüyanın sonunda tekrardan hayırlara vesile olması dileğiyle bir başka rüya tabirinde, bir başka rüya yorumunda görüşmek üzere.
Rüyalarınız ve siz.
Hoşça kalın.